Hayat böyle.
Hayat böyle.
Evet.
Hayatla kavga olmaz.
Çok güzel.
Hayır. Hayatı geri adım attıramazsınız. Teslim alamazsınız. Özür diletemezsiniz. Çünkü hayat özür dilenecek iş yapmaz. Hayatla uzlaşıp barışacaksınız ve ondan istimdad edeceksiniz. Yani boyun bükerek, tamam mı? Şimdi hayata posta koyarak bir yere gitmeniz mümkün değil. Hayatın, zaten hayatın hakkını verdiniz mi? Hayat size lütfedilmiş en büyük nimettir. Daha büyük nimet yok. Onun hakkını verme bilincini taşıdığınız anda hayat bunu fark eder. Ve size rahmet musluklarını açar. Aksini yaptığınız zaman size devamlı problem çıkarır. Devamlı muslukları kısar. Kıvranır durursunuz. Karnınızı doyurmak için affedersiniz köprü altı köpekleri gibi dolanır durursunuz. Niye hayat size cömert davransın? Şimdi bazıları der ki mesela, ya öyle diyorsun ama nice firavun ruhlu adamlar var işte onlara hayat. Hayır, onlara hayat cömert davranmıyor. İskoçya'daki büyük <laughs> zenginlerin çiftliklerindeki domuzlar da nimetler içinde yüzüyor. Şimdi hayat onları nimete mi boğmuştur? Hayattan onların haberi var mı? Var mı? O mesele değil. Nietzsche bak diyor ki, bizimle insan olmayanların farkı şudur. Biz bize verilen hayat nimetinin karşılığını ödemek için çırpınırız. Neye mal olursa olsun. Onlarsa diyor, bizim bu çırpınma karşılığında ürettiklerimizi yer yan yatarlar. İşte o İskoçya domuzları dediğim onlardır. İskoçya domuzu var, domuzların türleri var tabii. Kur'an'da domuz tabiri çok önemli bir kavramdır. Çok önemli. Cenab-ı Hak lanetlenmiş günahları işleyenleri, bakın namaz kılmamak, oruç tutmamak, Hacca gitmemek filan, bu dincilerin dillerine, bunların hiçbirisi lanet altına sokmaz insanı. İnsan haklarına tecavüz günahlarıdır lanetin altına sokan. Bu günahların altına girenleri Kur'an-ı Kerim maymunlara ve domuzlara benzetiyor. Hükmî domuz.
Hükmî domuz.
Yani hükmî domuz, çünkü adam bakıyorsun iki bacaklı, dört bacağı yok ki, nasıl domuz olacak? Fotoğrafıyla insan. Onun için hükmî domuz. Bu tabir de Mevlana'nındır. Hükmî domuz. Şimdi ben diyorum ki siz fotoğrafıyla da domuz olanların saf bağlamalar halinde onların yanına girer destek verir misiniz onlara? Vermezsiniz. Peki hükmî domuz olduğu zaman niye bu desteği veriyorsunuz? Fotoğraf niye sizi aldatıyor? Fotoğrafa aldanana insan denir mi?
Çok doğru. Çok doğru. Süremizin bittiği işaretini birkaç dakika önce aldım. Çok teşekkür ederiz ama dilerim.
Aldınız.